Başlayabilir miyim?
Tabii.
Şimdi ilk önce dün bendeydiniz zaten.
Hı hı.
O yüzden ben başlamak istedim.
Peki başla.
Şimdi benim salonuma çok fazla hani karışık dedin, yoğun dedin.
Hı hı.
Ben de senin salonunu çok çok boş buldum. Bomboş hatta bana göre.
Evet.
Yani şurada mesela bir süsler, bir şeyler olabilirdi. Sehpan büyük, daha büyük bir süs, gösterişli bir şey olabilirdi. Duvarlar çok boş. Kiracıyım diyeceksin ama tabii ki sadece çivi çakmakla değil, bir çift taraflı
Evet. Üç duvarında boş.
Evet, doğru.
bantla vesaire de doldurabilirdin.
Evet.
Yani ev bana böyle biraz yani kendi başına mobilyalar güzel. Hoşuma gitti renk tonu falan.
Hı hı.
Ama çok boş geldi. Gösterememiş mobilya kendini.
Hmm.
Tamamlayamamış yani.
Perdeleri nasıl buldun?
Perdeler uyumsuz bana göre. Yani çok güzel ama uyumsuz. Yani renk olarak gri olabilirdi.
Ne olmalıydı?
Gri olabilirdi. Yani şu renk de olabilirdi mesela. Şu şöyle bir renk de olabilir.
Onu al, göster istersen bir tane sana zahmet.
İçerisinde var. Şöyle göstereyim.
Hı hı.
Şöyle bir renk olabilirdi. Yani içerisinde sarı da var. Belki sarı da olabilirdi ama bu renk tabii ki çok daha güzel.
Mehra Hanım ama
Gold, gold.
Evet.
siz de bu tonlarda kullandınız. Mobilyanızda yeşil gibi bir şeyler var.
Mobilyamda benim kahverengi de vardı canım. Gösterebilirsek hatta gösterelim. Eskitmelerinde kahverengileri de vardı.
Şeyle mi, mercekle mi arayacaktık? Kahve neresinde vardı?
Koltuğun üst tarafında vardı, masamın kenarlarında, sonrasında oymalar vardı yani
Oymalar vardı ya.
Oymaların kenarlarında koyu kahverengi.
lütfen canım. Yani onlar gözükmeyecek de ben nasıl göstereyim sana göremiyorsan da. Onun haricinde yani perde kendi başına gerçekten çok güzel ama renk olarak asla yani hani gri dediğim gibi veya şu renk mavi de olabilirdi.
Hı.
Ama yok yani bu perde gitmemiş.
Mavi olabilirdi.
Şöyle bir mavi de olabilir yani değişik bir
Bakayım bana mavi falan mı var?
Yani şu şekilde mi?
lacivert de yani öyle söyleyeyim.
Zaten
Ya ben onu nasıl şöyle açıklayayım.
kontrast biraz
Evet canım.
Bunların arasındaki şeyle ve hani bunun önünde durduğu için hani zaten griler de var perdemde. Evet, belki ışık yansıdığı için de o şekilde gözüküyor olabilir ama hani
daha kahvemsi duruyor.
Kahve, kahve yani kahve.
evet kahvemsi duruyor. Evet, onu ben de fark ettim ama yani hani içinde griler de var ama.
Kahve yok odada. O kahve ne alaka çok çözemedim yani hiç çözemedim.
Hilal Hanım, o zaman perdede kullanacağınız kumaşı yanlış
Ya Yasemin?
Evet
seçmişsiniz.
Evet.
Onlar
kesinlikle yanlış yani
Rengini
değil mi?
olmamış.
saten dokuda seçecektiniz ki parlaklık gösterecekti.
Perdecinin.
Hı hı.
Kesinlikle.
O zaman yakalardın.
Belki o zaman tonlama yakalayabilirdiniz.
Evet, o zaman olabilirdi.
Ve ben geçeyim o zaman artık yoruma.
Tabii ki
Tamam.
Tamam.
geçebilirsin tatlım.
Perdenizdeki kornişin görünmemesi için ben buraya, yani yapı marketlerde de satılıyor, bütçenizi çok aşmayabilir. Bir karton piyer beklerdim.
Hı, güzel. Öyle mi? Bak ne güzel ekonomik diyor.
Aynen. Yapı marketlerde çok uygun fiyata satılan strafor tarzı şeyler var.
Çok güzel.
İlla alçı yaptırmanıza gerek yok.
İyi fikir.
Yani evet, çok güzel.
Bak güzel fikir verdi.
Ben hani hiç onu düşünmemiştim açıkçası.
Salonundaki fonların rengi tamamen kahvelerle uyumluydu. Yani çünkü salonda kahverengi hiçbir şey yoktu. O fonları niye seçti hala anlamış değilim.
Daha yeni evlisiniz. Tabii ki de evinizin ihtiyaçlarını yavaş yavaş
Tabii.
Evet.
oturacak. Yani bu zamanla olacak bir şey. Onun dışında dediğim gibi hani rengini daha farklı olabilirdi fonun.
Bir de dikkatimi çeken şey daha var. Koltuklarınızın ayakları siyah, mobilyalarınızın, konsolların ayakları beyaz.
Evet.
Şimdi şu şekilde söyleyeyim. Ben ilk başta bunları beyaz yaptırmıştım.
Doğru.
Daha sonrasında hani gözüme çok çiğ geldi. Hani halım da bej rengi olunca
Evet.
Evet.
bu sefer birbirine daha çok karıştı. Biz daha sonra hani siyaha yaptık. Hani burada bir uyum, hani şu sehpamla uyumlu olsun diye yaptırdık. Hani zaten konsolumda da
Ama onlar
Yok.
aynı
çok
Çok
Beyaz da olabilir
küçük bir
alakalı.
ya.
detay, çok küçük
Beyaz.
Ya beyaz benim gözüme çok çiğ geldi.
bir detay. Ayak çok fazla yüksek değil, yüksek olmadığı için.
Güzel durmadı yani. Ondan dolayı siyah yaptırdım.
Ama en azından bunu da siyah yapabilirdin.
Evet, yorumumu bitirebilir miyim?
Ama o zaman onun komplesini siyah
Tabii tabii.
Gerçi o da var da.
Bir devam et Yasemin'cim.
yaptıracaktım yani.
Ayaklarınız çok kısa olduğu için çok fazla zaten belli olmuyor. Ama beyaz olsaydı daha güzel olur. Ya da konsolunuzun ayakları siyah olacak.
Ya da komple onu siyah yap.
Yani komple konsol da masada siyah olabilirdi.
Yani o zaman da çok boğardı yani aşırı boğardı.
Boğardı.
Odam zaten dar.
Bence hiç ayakları ellemeyecektin o halde, değil mi?
Bence de kesinlikle yani.
Evet, onlar beyaz kalacaktı. Şurada bir süsümüz var. Bir müsaadenizle ben alayım onu.
Tabii ki. Tabii ki şunu birazcık çekelim.
Alabileceğim mi? Ağır değil mi o?
Heykelimiz.
Bunu
Şöyle getir bari koy da kameralara arkanı dönme.
Evet yani onu çözemedik hiçbirimiz orada.
şöyle koyayım.
Çeksene sehpayı aşkım.
<laughs> Şöyle çek.
Hilal'cim.
Gel geç canım, sen
Buna kül
Kendi başına çok güzel ama
çekeyim ben.
tablası diyen de var.
buranın
Ama biz bunu çok beğenerek aldık. Hani bu
Bu ne şimdi yani?
Niye salonda bu ya da niye yani?
balkonda değil de
hayır,
Evet.
balkonda olsa
balkon süsü.
Bahçelerde oluyor genelde de.
Genelde bahçede oluyor ama
Evet.
Niye salon?
Balkonda olsaydı içine şöyle bir su doldursaydınız gelen
Veya
Çiçek de
kuşlar.
çiçek de olabilir.
olabilirdi. Çiçek
Evet, en azından
evet
olabilirdi.
kuşlar falan su
doğru.
çok güzel olurdu.
içerdi. Balkonunuz açık çünkü.
Ay çok güzel kesinlikle yani.
Yani daha mantıklı değil mi? Yani salona birazcık uyumsuz olmuş.
Evet. Yani hani salonda da böyle görmüştüm bir yerde, çok hoşuma gitmişti. Ondan sonra ben de aldım, grilerimle uydurduğum için salonuma koydum yani.
Hoşuna gitmiş, hevesini alsın bari.
Yani ben şöyle söyleyeyim.
Basit kalmış salonda
Sonra bunu açık bir
Yani basit şöyle
çok.
balkonun varsa balkona alırsın.
Var var, balkonum var.
Çok basit kalmış.
Evet, balkonu alırım.
şunu söylemek istiyorum. Benim yatak odamdaki çiçeğime laf edildi. Organizasyon çiçeği denildi.
Ben
Bu da aynı
Yani onu
demedim onu.
şekilde basit kalmış.
alıp buraya getirseydim inanın şundan çok daha güzel dururdu.
Onu ben demedim.
Halıyı nasıl buldunuz hanımlar?
Halı normal. Ya onu bence arkadaşım sen söyle. Biz çok konuştuk.
Ben başka bir şey söyle. Neyse onu da söyleyeyim.
<laughs>
Onu da hayır hayır ne söylemek istiyorsun?
Aslanım ya ben şimdi ev kira biliyorum. Hani duvara çivi ama ben 7 sene kiracılık yaptım.
Evet.
Hani Rabbim nasip etti sonra aldım.
Çok şükür.
Ama o süreç boyunca Allah razı olsun ev sahibim hiçbir şey söylemedi ama çıkarken de badanamı, bütün çivilerimi kapattım. İsterdim duvarda bir tablo, bir saat. Hani arkadaşımız da yoğun dedim ama burada da bir şey ister.
Evet.
Bir de burada şimdi 4 duvara da duvar kağıdı yapılmış. Hani cam hariç.
Evet.
Böyle tavan da desenli hediye paketi hani kutular olur ya böyle süslü süslü.
Hı.
Onun içinde böyle hani o tarz bir oda olmuş.
Evet.
Hani böyle en azından bir duvara düz bir boya yapabilirlerdi. Antif
Hmm.
Biraz değişiklik
gri ya da beyaz.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, o benim elimde olan bir şey değil.
olabilirdi.
Ben burada kirada oturuyorum ve biz ev sahibimizle evet, taşındığımda böyleydi ve bu duvar kağıtlarını da hani özellikle emlakçıya sorduk.
Taşındığında böyleydi.
Yoksa ben şu şeyi komple cam yaptırmayı düşünüyordum.
İzin vermediler mi?
Ayna mı?
Hani masamın ayna yaptırmayı düşünüyordum orayı.
Hı.
O zamanlar o modaydı çünkü.
Evet. Daha da ferahlatırdı, büyütürdü salonu.
Evet, bundan bir sene önce mobilyalarımı aldığım zaman orası hem ferahlatacaktı salonumu ama izin vermediler kesinlikle. Çünkü emlakçı bana şey dedi.
Bu sefer gelen diğer kiracı laf edecek. Bu sefer sizin o duvar kağıtlarını komple yenilemeniz gerekiyor. Ve bizden önce oturan da hiçbir şey yapmadığı için ben cesaret edemedim.
Ne yazık ki oluyor böyle şeyler.
Hani o konuda size
Doğru.
Ama en azından süs olabilirdi, bir şey
katılmıyorum.
Evet, bir iki bir şey
olabilirdi.
Ya
atıp
Evet.
evet.
o aynaların küçük modellerinden mesela.
O çok boş. Avizeler, yani avizeler bir kere şu avize en azından masanın üstünde olabilirdi.
Ama işte onun yerini ben ayarlayamıyorum maalesef.
Biraz daha.
Çünkü bu tarafa da masayı çekemiyorum.
Göknur sen ne diyeceksin?
Hani onun yerleri o şekildeydi.
Hı hı.
Salonumda her şey ev sahibi izin vermiyor diye söyledi. Kesinlikle onu bahane etmemeli. Sonuçta ev için bir kaparo ödeniyor. Bahane dünyada en kolay bulunan şey bence.
Göknur'a bir söz verelim.
Şu Chester değil mi arkadaki?
Evet.
Bu ne diye geçiyor?
Yani onu bilmiyorum.
Peki bunu siz mi
Kanepe.
Böyleydi.
kombinlediniz?
Hayır,
Kanepe.
Böyle var mı?
böyleydi. Böyle vardı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kanepenin aynısından kayınvalidemde de var. Şunun aynısından.
Öyle mi?
O da
Ama güzel bir
Yaşlı mı
evet yeni
kanepe.
demek?
aldı.
Güzel yani.
Hayır, yaşlı demek
Şey,
Kayınvaliden zevkli.
istemiyorum.
Yaşlı değil. Güzel bir kanepe bu.
Kayınvalidem de zevkli demek istiyorum
Zevkli.
Ya.
yani.
Bravo, güzel.
kullanışlı bir şey en azından.
Evet.
Evet.
Aferin yavrum.
Ya ben gittiğimde bu şekilde.
Yaşı şöyle bir algı oluşuyor Aslı Hanım, pardon.
Yo yo bu. Canım. Estağfurullah.
Yaşı büyük olan kişilerin işte annem gibi yatak odan, annem gibi salonun
Hiç hoş değil, değil mi?
Şey, avantgardlara oluyor genelde.
hiç hoş değil. Yaşını almış insanların da bir zevki var.
Evet.
Bunu atlamasın gençler yani burada çok
Elbette.
Aynen.
yadırgıyorlar ama yaşını başına almış insanların da imkanı olanlar çok güzel zevklerini konuşturabiliyorlar.
Bitti.
Salon dekorasyonları yapabiliyorlar.
Tatlım, bir şey söyleyebilir miyim? Genelde avantgard mobilya kullananlara yaşlı işi olarak görüyorlar.
Ne alakası var?
Yaşlı alanlara laf söylemek değil de gençlere genelde taş atılıyor.
Ne alakası var?
Yani ben kendimden de bildiğim kadarıyla
Evet.
Doğru.
genelde işte yok sen şimdi bu avantgard mobilyayı kullanıyorsan yaşlandığında ne kullanırsın Allah bilir gibi şeyler geliyor. Demek istediğim senin de kayınvaliden işte senin
Yaşlandığımda spor kullanırım, gençlenirim, gençleşirim dersin. <laughs> Madem
Evet.
kayınvaliden tam bu yoruma cuk oturmuş
öyle.
Evet.
bir şekil olmuş yani.
Çünkü kayınvalidemle mobilya almaya ben de gittim.
Ne güzel.
Ya.
Zevkini konuşturdum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kanepe çok güzel bir kanepe. Bunu kaça aldınız hayatım?
Biz bu sehpa, bunlar hepsi 35 bin aldık.
Sehpa ve iki kanepe mi?
Yok, bir de berjerim, masam, konsolum hepsi 35 bin lira.
Teklileri de var mı? Hah, komple mobilyası diyor,
Çok pahalı.
Evet.
salon mobilyası.
Yok, bence bu sene için
Çok pahalı.
35.
iyi, ideal yani.
Daha yeni evli olduğun için
Ama yemek masası konsolu da dahil.
Var, var, var.
Fiyat iyi ama
Ama şu
iyi.
yani.
an bu mobilyanın aynısı belki 80-90 milyardır.
Evet.
Yok, 80
Aldığım yerde o şekilde.
Yakın zamanda mı
olmaz ama yok,
Yok.
aldınız?
O kadar yoktu.
80 olmaz.
Ama 6 aylık evli
Yani
O kadar
ya.
yok,
yoktu.
Belki bir 50'dir.
6 aylık evliyim ama
50 olabilir.
80 olmadı
onun öncesi
Yavaş yavaş birden dur, tek tek konuş.
asla.
Mart ayında aldım ben bunları.
Evet.
Geçen Mart ayında, yani bir sene oldu. Hani siparişini verdik.
Hı hı.
Daha sonra işte Temmuz'da da
Evet.
Yine de pahalı ya.
evlendiğim için.
Koltuklarını 35.000 TL'ye aldığını söyledi. Ben biraz pahalı buldum. Daha uyguna alabilirdi bence bu mobilyaları.
Hilal Hanım 35 bin lira almışsın salonunuza ama barjeliniz bile bir tane. Bence onun fiyatında indirim isteyin, 5 bin lirayı geri alın.
Hayır hayır, değil değil.
Yok.
Asla değil.
Avizeler ne kadar hayatım?
Avizeleri de internetten çok makul bir fiyata aldık. Onları da ya sanırım tanesini 300'e mi aldık? Tam şu an hatırlamıyorum.
O kadardır bu.
Tanesi 300'se çok iyi.
İyi. Avizesini kendi başına beğendim. Kristal şeyleri seviyorum ama mobilyasına ve aksesuarlarına asla uyduramadım. Çünkü yoktu yani, onlarla alakalı bir şey çok bulamadım.
Evet.
Halıyı ne kadar aldın?
Halıyı ne kadar aldım? Halı sanırım 1,5'tu. Ya 1,5'tu.
Allah Allah.
4 metrekare mi?
Evet.
Çok pahalı. Ortadaki halı asla 1500 TL etmezdi. Zaten 4 metrekare. Metrekaresi kaç bin TL oluyor ki İpekten mi Allah aşkına?
Mutfağa geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.